Herkese merhaba güzel arkadaşlarım. Youtube kanalımda hepinizi hoş gördük. Yeni bir videoyla daha sizlerin karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Videoya geçmezden önce kanalıma abone olarak bildirim tuşunu açarsanız ve videolarımızın sonuna dek izleyip beğenirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, Güzeller güzeli çiftimiz Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu Çiftinin oynadığı gecenin ucunda dizisinin bomba gibi bir bölümü daha geride bıraktı. Yeni bölümde yaşanacaklardan anında haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Ben de anında çiftimizin güzel görüntülerini ve karelerini sizler için sunmaktayım. İyi izlemeler. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum.